Merhaba arkadaşlar. Bugün e, biraz T Y T Türkçe'den bahsetmek istiyorum. T Y T Türkçe bildiğimiz gibi kırk tane sorusu olan bir lanet bir ders, değil mi? Herkesin de pek iyi olduğu bir ders değildir ama çalışınca gerçekten keyifli olan, güzel olan bir derstir. Şimdi şöyle ne demiştik? İşte Y K S dedik değil mi biz? Y K S nedir? T Y T, A Y T değil mi? T Y T ne? Türkçe, sosyal, mat, fen. A Y T ne? Matematik, fen, sayısallar için. Şimdi şöyle. T Y T'de Türkçe çok önemlidir. Neden? kırk tane soru var. Ve genelde yani, e, ilk deneme çözmeye başlayan kişiler genelde kaç tane net yapar? Benim gördüğüm çevremdekiler genelde herkes yirmiden yukarı yapar. Bir şekilde yapar. Çünkü süre uzun. Adamın feni yok, matematiği yok, sosyali yok. Türkçeyi okuyor. Hani yanlışlar da çıkıyor ama en az neredeyse yirminin üstünde yaparlar. Asıl önemli mesele bu netimizi yirmi değil de yirmi beşi görmek. İlk adım budur. yirmiden yirmi beşe geçmek. İkinci adım yirmi beş otuz arasında yapmaktır. yirmiden yirmi beşe pratikle geçersin. Pratik yaparsın. Birkaç tane deneme çözersin. Ondan sonra bakarsın ki aa, netim yirmi beş olmuş. Çünkü mantığını anlarsın, görürsün. İlk başlarda böyledir. yirmi beşten otuza çıkmak ufak tefek böyle hani dil bilgisi öğrenmişsindir. Biraz da dikkat edersin çözerken yirmi beşten otuza çıkarsın. Ama otuzdan sonrası, otuz ile otuz beş arası özellikle gerçekten hani dil bilgisini kaçırmamak ve hani dikkatli okumak, paragrafı falan dikkatli bir şekilde yapmak gerekir. otuz otuz beş arası için. otuz beş yukarısı içinse baya baya çalışmak lazım. Çünkü otuz beşten yukarısı hani aslında baya çalışsan da yapılacak bir şey değil. Çünkü otuz beşten yukarısı biraz şans işi aslında. Çünkü bu Türkçe böyle matematik gibi bir şey değil. Hani kesin bir cevabı, herkesin ortak bir cevabı olmayabilir. Bazı konularda yazarlarla, soru yazarlarıyla çelişebilirsin. Türkçeni fullemek bence sınavdaki en zor şeydir. Türkçeyi fullemek. Evet, şimdi şuradan diye başlayalım. Dedik ki ben şöyle sınıflandırıyorum Türkçeyi. İlk on soru, uzun paragraflar ki bunlar yirmi tane soru olan kısım bence. Dil bilgisi de on soruluk kısım. Genelde böyle soru dağılım böyle oluyor. Şimdi Türkçe'de ilk on soru kolaydır abi. Niye kolaydır? Çünkü Türkçe'de ilk on soru dediğim şey şöyle. Hani işte boşluk doldurma, ne bileyim işte deyimler, atasözleri, carttı, curttu, sırala falan filan. Bunlar basit. Bunlar neredeyse herkes yapar. Bu kolaydır. Sınavda da bunlar kolay sorulur.
İkinci kısım bence en önemli kısım şu dil bilgisi. Bu dil bilgisi var, bu dil bilgisi. Çok feci bir şey. Bilen bunu tık diye yapar ve bilmeyene göre çok hızlı bir şekilde süre kazanır. Bilmeyene göre çok hızlı bir şekilde net kazanır. Kocaman bir paragraf sorusuyla, kocaman bir paragraf sorusuyla kısacık bir tane kural dil bilgisi sorusu aynıdır. Sen dil bilgisi sorusunu böyle görsen on saniyede yaparsın değil mi? on saniyede. Ama paragrafı bir dakika okursun, bir buçuk dakika okursun. Ondan sonra çok karalamışsındır, soruyu silersin, bir daha okursun. Saçma sapan bir hal alır değil mi? O yüzden benim T Y T Türkçe'de hani en önemli net getiren taraflar şu ilk on soru, bir de şu dil bilgisindeki on soru. Hani on, on daha yirmi, on sekizde şu paragraflardan da yap on beş tane, otuz iki. Tamam, bitti. Üstüne zaten çıkarsın şu. Ama e, tabii paragraflar da çok önemli. Bunlar da önemli. Bunların ama nedir? Bir çalışması olması lazım, pratiği olması lazım. Bunlar biraz zor işte. Şimdi tavsiyelere geçelim. Tamam mı? Ben diyorum ki sıfırdan başlayacak birisi, yani sınava yeni çalışacak birisi. Ben zamanında ne yaptım? Bir tane soru bankası çözdüm. Tamam mı? Bir tane soru bankası çözeceksin kardeşim. Kim olursan ol, ne yapmış olursan ol. Ben ne yaptım? Limit Yayınları. Limit Yayınları iyidir. Kalın bir kitap, güzel bir kitap. Ve zor da bir kitap, böyle kolay bir kitap değil. Gayet güzel bir kitaptır. Herkese tavsiye ederim. Her neyse. Şimdi dil bilgisinden tavsiyelere geçersek. Dil bilgisinde öncelikle konu anlatımı çok önemli. Taktik çok önemli. Ama dil bilgisinde böyle hani kitaptan okur, oku, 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 oku anlamazsın bence. Bence dil bilgisindeki ana mantık sana bunun birinin anlatması. Ben zamanında YouTube'dan izlemiştim. on numara beş yıldız. Aç, izle, öğren, tamam mı? Konu anlatımı, dil bilgisi. Kimdir? Rüştü Hoca. Aç, izle, dinle. Aç, izle ve dinle. Müthiş, süper. Bütün konuları izle. Kendi defterini yap. Kendin yaz, kendi defterini yap. Güzel bir şekilde tekrarını yapa yapa ilk konuyu bitirdin. Aç soru bankandan çöz testini kardeşim. Ki zaten Rüştü Hoca hani senin soru bankanda, soru bankalarının hepsini taramış bir hocadır. Ve hepsinde karşına çıkabilecek neredeyse bütün kelimeleri, bütün e, soru kalıplarını alıp anlatır sana zaten örneklerde, kağıt üzerinde. Çok iyidir. Hatta bütün hani böyle hani o zor dediğimiz denemeler var ya, işte üç, dört, beş, üç D falan, hani onların bile hani o zor sorularındaki o kelimeleri ben hatırlarım. Zor sor, zor sorularındaki o kelimeleri alır anlatır sana mesela kök ayırma, ek ayırma, işte ekler falan fistan her şeyi yazım kurallarındaki o spesifik örneklerin hepsini almıştır. Ve sen o denemeyi ilk aldığın çözdüğünü dersin ki ulan ben bu kelimeyi hatırlıyorum, ben bunun yazılışını öğrenmiştim. Bunu Rüştü Hoca anlatmıştı dersin.
Çok önemli ve çok önemli. Bence o Rüştü Hoca çok önemli bu konuda. Dil bilgisindeki bir önemli nokta ise dil bilgisi denemesi. Artı çıkmış sorular. Dil bilgisi denemesi sana pratiklik kazandırır. Nedir? yirmi tane deneme vardı arka arkaya dil bilgisi denemesi. Sen bunları ne yaparsın? Çözersin, çözersin, çözersin. Artık aklında bir kalıp oluşmuştur. Sen T Y T Türkçe denemesini açtığın zaman kafanda o on soruluk dil bilgisinin haritalandırmışsındır artık. Hemen tak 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 çözersin. İlk başta biraz ses bilgisi gelir. Ondan sonra diğer konular sıra sıra gelir. Artık alışmışsındır, rutin haline gelmiştir. Çok önemlidir. Ve kesinlikle de Y K S, ALES, K P S S. ALES'te dil bilgisi var mıydı hatırlamıyorum. Yoktu galiba ama Y K S'deki dil bilgileri çok önemli. Çünkü bütün denemeler neredeyse bunların tekrarını yapıyor. Tekrarını veya benzerlerinden bahsediyor. Çok önemli bence. Şimdi paragrafa gelirsek de paragraf hani ilk başlarda her gün en az yirmi tane çözersin. Çok da önemli mi? Bence değil. Tabii çözerken de süreli çözmek çok önemli. Süreli şekilde çözmek çok önemli. Ama çok da mühim mi böyle her gün yirmi tane çözeyim sabah kalkayım? Ya bence değil. Ama kesinlikle soru çözüm videosu izlenmesi gerekiyor. Matematik gibi aslında. Her soru tipinin bir çözüm yöntemi var. Her soru tipinin işte ana düşünceyi bul, ana fikri bul, ne bileyim işte paragrafı ikiye ayır, işte soru cevap soruları var. Onlar hepsinin bir çözüm yöntemi var. Hepsinde soruda nereye bakman gerektiğini öğrenmen lazım aslında. Yani bence bu da önemli tabii. Şimdi demişim taktikleri gör, öğren. Ne yaparak? Videoyu izleyerek tabii. Rüştü Hoca mesela bu konuda yine iyidir. O da var yine. Çok iyidir mesela. Öneririm yani. Şimdi bir kitap bir ayda biter demişim. Çok şey katar mı? Çok şey katmaz. Seni asıl yükseltecek şey nedir? Denemedir. T Y T Türkçe branş denemesi baba. Çok önemli bence. Her gün sabah kahvaltısı olarak çöz aga. Yani günde bir tane çözsen Türkçe denemesi nedir? Hani kırk dakika, elli dakika, hadi altmış dakika olsun. Günde bir saat, bir saat. Sabah kalktın, kahvaltını yapmadan önce yaparsın. Tak kahvaltı niyetine tık diye çöz, çöz, çözerek kalkarsın. Çok önemli bence bu. Her gün sabah kahvaltısı olarak çöz demişim. Kesinlikle video çözümlü olsun ve izle. Tabii yanlışlarını öğrenmen lazım. Ben şey yapmıştım. Yanlışlarımı öğrenmiştim. Atıyorum dil bilgisinde bir hatam var. Hemen defterimi açarım. Atarım başlığımı T Y T dil bilgisi falan fistan. Koyarım bir tane nokta yazarım mesela. Şu şu kelime ayrı yazılır. Bir daha deneme çözmeden önce açarım defterimi, okurum notlarımı. Denemeye öyle girerim. Denemeye öyle girerim. Bir daha karşıma çıkarsa şık diye yaparım bunu. Bitti.
Şimdi kanal önerisi. Rüştü Hoca. Ben Rüştü Hoca'ya bayılıyorum. on numara bir adamdır. Bütün oynatma listelerini izlemişimdir. iki yıldır, üç yıldır çalıştım ben ve hepsini izlemişimdir. Çok önemli. Oynatma listesi. Mesela bir tane daha var. Oynatma listesi Adem Hoca. Dil bilgisi deneme çözümleri. doksan dokuz tane dil bilgisi denemesi çözmüş. Mesela piyasadaki e, dershanelerde yapılan böyle Türkiye genel deneme sınavları olsun, başka normal deneme sınavları olsun. Onların dil bilgisi kısmını alıp çözüyor, videoya alıyor, ayrıntılı bir şekilde açıklayarak çok harika bir şekilde anlatıyor. Yani tek bu adamı izlesen bile yeter aslında dil bilgisi için, biliyor musun? O kadar iyi yani, tavsiye ederim bunu da. Yani her gün iki üç tane video izlesen, sabah kalksan, bir Türkçe rutinin olsa, bir tane deneme çözsen, iki üç tane bu videolarını izlesen, toplam bir buçuk saat. Ne olacak yani? Bir buçuk saatten bir şey olmaz. Ve Türkçe neti için bunu otuz gün yaptığını düşünsene. otuz gün bu rutini yaptın, uçar gidersin yani. Harika bir şey. Şimdi kitap önerisi Limit demiştim. Limit yayınları demiştim. Bu limit yayınlarında tabii ekstra olarak Y G S, ALES sözel sorular çok önemli. Bunları çözerken tabii süreli bir şekilde düzgün çözmemiz gerekiyor. Tabii bu Y G S, ALES falan bunlar hani ilk başta çözmek bence pek mantıklı değil. Hani bir kitap bitirirsin, bir tane deneme seti bitirirsin. Daha sonra bunları çözersin. Yani ilk başta çözme bence bunları. Çünkü zor gelebilir. Biraz sıkıntılı gelebilir. Özellikle ALES biraz sıkıntılı gelebilir. ALES biraz daha farklıdır. Seni düşünmeye yorar. Seni böyle biraz daha aslında kısadır ama daha yoğundur ALES soruları. Tavsiye ederim. Çok önemlidir. Her neyse. E, deneme önerisi. Deneme önerisinde her şey. Her şeyi bul çöz. Kırtasiyeye gittin mi kardeşim? Kırtasiyenin kapısından içeri girdin mi? Hı. Nereye gittin? Y G S rafına gittin. Baktın ki T Y T Türkçe denemesi var değil mi orada? Bir sürü. Yan yana on tane var. Gözünü kapat, al bir tanesini. Tabii gözünü kapatıp aldıkların sakın sakın limit ve apotemi olmasın ilk başta. İlk başta. Çünkü seni ne yapar biliyor musun? Yamultur seni kardeşim. Yamultur, yamultur. Sakın. Bunları sakın ilk başta çözme. Diğerlerini al çöz. Hiç fark etmez. üç, dört, beşi al. Bilgi sarmalı al. üç D'yi al. Parafı al. Ne bileyim daha ne var? Bir sürü hepsini al işte çöz. Yayın denizini al. Her şeyi alabilirsin. Hiç fark etmez yani. Değil mi? Hiç fark etmez. Onun dışında e, T Y T Türkçenin mesela deneme çözme mantığı değil mi? Aldın kardeşim kırk tane soru var değil mi? İşte bir, iki, üç, dört, bir de kırk tane soru var. Son sayfalara doğru böyle daha uzun uzun sorular gelir. Onlar biraz sıkıntılıdır. Bunu işte pratik yaparak gelişebilirsin ancak. Ama ilk on soru demiştim, dil bilgisi demiştim ve geriye kalan uzun paragraflar demiştim değil mi? Sen süreyi nereden kazanırsın biliyor musun?
Şu adamlardan kazanırsın. İlk on sorudan, deyimler falan, çarçurt onlardan ve dil bilgisinden. Bunlardan süreyi var ya öyle bir kazanırsın ki, öyle bir kazanırsın ki var ya böyle fark atarsın. Hem süreyi kazanırsın hem de net kazanırsın. Beleş beleş alırsın onları. Tabii şu kısım var ya şu kısım. Uzun paragraflar kısmı. Gerçekten dikkatli olman gerekiyor. Taktikli olman gerekiyor. Ve sana net getiren bir yerde burası işte. Burası biraz zahmetli ve böyle yoran bir taraf tabii. Yani ama şunu kesinlikle son olarak söylemek istiyorum. Soru çözümü kesinlikle izle kardeşim. Kesinlikle izle. Ya sen şimdi deme yani bu matematik mi oğlum ben niye izleyeyim bir çözümü diye. İzle. Taktiğini öğren. Kocaman sana bir soru verecek. Sen diyecek ki işte bu metindeki ana fikir, ana düşünce nedir? Sen kocaman yazılmıştır böyle. En baştan başlarsın böyle mal gibi okumaya. Ama son tarafta şurada aslında bilen bilir ki ana düşünce sorularının yüzde doksan dokuzu son kısımda söylenir. Son kısımda söylenir. Çok önemli. Bu sadece bir örnekti. Bunun gibi Türkçe'de en az paragrafta yirmi tane, otuz tane soru tipi var. Ve hepsinde bir çözülüş taktiği var. Hani işine yaramasa da bile sınavda Y K S'de, gerçek Y K S'de işine yaramasa da bile önceden yaptığın, girdiğin denemelerde kesinlikle işine yarayacaktır bu pratikler. Y K S'de pek işe yaradı mı? Hayır. Çünkü Y K S'de o heyecanla, o stresle hani diyemiyorsun sadece şurayı okuyayım. Şey atamıyorsun, riske atamıyorsun. Tüm soru okuyorsun. O göt korkusuyla tüm soruyu okuyorsun. Ama girdiğin denemelerde falan bayağı işe yarar ve seni biraz da rahatlatır. Gayet de güzel taktikler vardır. Mutlaka izlemenizi tavsiye ederim buraya en azından. Yani Rüştü Hoca'yı izleseniz yeterli yani. Rüştü Hoca. Rüştü Hoca'yı izlemeniz yeterli. Neyse. Benden bugün bu kadar. Teşekkür ederim herkese. Hani en azından bu sınava hani üç kere girmiş birisi olarak, üç kere ve hani tıp kazanmış biri olarak nedir? Tavsiyelerimi söyledim. Asıl tavsiyeler nerede biliyor musunuz mu? Matematik baba. Matematik var ya matematik. Üf, müthişti. Matematik böyle yıkıp geçerim ben. Fen. Aslında benim alanlarım bunlar. O yüzden ama Türkçe'de söylemek istedim. Ben Türkçem de iyiydi benim. Ama asıl matematik ve fenle görüşmek üzere. Hadi Allah'a emanet.